Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk Mete abi.
Ne haber?
İyi abi, senden ne haber?
İyi vallahi.
Gözümüz yollarda kaldı ya. TIRda bir gün geçirdim. Efsane bir video sizleri bekliyor. Buradan Mete abiye de teşekkürler. Onun oğlu Ahmet Eymen'e de selamlar. Video başlıyor.
Şu dalları keselim dememiş.
Vallahi şuna baksanız arkadaşlar. Dallar falan hepsi değiyor ve bildiğin köy yolu çamur yani. Oturalım arkadaşlar. Şöyle abi, yola çıkmadan lambalarımız falan da yandı. Aydın bakayım, tıra geçelim. Yani normalde hiç tırın girmeyeceği yerlere girdik. Ama uzun bir video. Uy, sen ne diyorsun ya?
Ne yaparsan yap, severek yap. Aşkla yap.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün tırla uzun yolculuğa çıkıyoruz. Zaten videonun başında da gördünüz. Yanımda Mete abi var. Hoş geldin abi.
Sen de hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
Vallahi nasıl olayım abi. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Zaten bu tırı modifiye ettik. Ondan sonra seninle daha görüşemedik. Ama inşallah modifiyeli halinde zaten durduğumuzda göstereceğim.
İnşallah biraz pis ama yolda kar yağıyordu.
Sıkıntı yok abi. Kar falan var değil mi? Başladı.
Evet var. Rotamız da Giresun Tirebolu.
Aynen arkadaşlar, Giresun'a doğru gidiyoruz. Benim tırla ilk uzun yolculuğum. Bakalım bu videoda arkadaşlar yol gideceğiz. Yükü indirdiğimiz yerde bir şeyler olur. Duruma göre bir şeyler yapacağız. Zaten videonun başında da yani ufaktan bir videonun akışı ile ilgili bir şeyler görmüş olursunuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar şimdi bir durum güncellemesi. Tünele gireceğiz. Tünelde de bir havalı kornamızı dinleyeceğiz. Ey maşallah be. Ya. Çok keyifli ve güzel bir yolculuk oldu. Tır yolculuğu harbiden efsane. Evet, şu an Kantar'a giriyoruz. Araba şu an yere kaç ton basıyor onu görmüş olacağız.
41.170.
41.170. Vay be.
Hava şartları ne olursa olsun bizde uçuşlar iptal olmaz.
Buraya gelen balkonlar.
Uy, sen ne diyorsun ya? Sen şu an çok iyi bir şey yaptın Mete abi.
Güzel oldu mu?
Evet. Bildiğin efsane bir ortam var şu anda. F-Max'te. Yol gaz bastıkça biter. Umuda gaz basmaya da devam. Evet arkadaşlar, şu anda ilk yükü indireceğimiz yere geldik. Tırı biraz dıştan göstereyim. Bir saat, 1,5 saattir yoldayız çünkü. Birazcık kirlendi. Hani yol giden araç kirlenir dediğimiz misali. Jantlarımızı falan göstereyim. Şöyle ledlerimiz falan da yanıyor. Durum bu şekilde. Buradan sonra işte diğer indireceğimiz yere de gideceğiz. Forkliftle indirileceği için de şu yan kapakların açılması lazım. Zaten yan kapakları açıyor Mete abi. Öndeki yük farklı. Şu yük farklı. Onu da söyleyeyim. Araba kirli. Şuraya bir tane abone ol yazayım mı? Siz de bunun şerefine abone olursunuz artık. Bak sol elimle yazdım. Sol elimle bu kadar oluyor. Biz de şöyle bir F-Max'in direksiyonuna oturalım arkadaşlar. Oh. Güzel ya vallahi. Araba ölçümünde böyle bir anımız olmuş olsun. Bura neymiş böyle köy yolu gibi ya. Şuna baksana, bildiğin yani köy yolu gibi bir yere giriyorsun. Baksana her taraf çamur. Oy.
Bir kişi de şu dalları keselim dememiş.
Vallahi şuna baksanız arkadaşlar. Dallar falan hepsi değiyor ve bildiğin köy yolu çamur yani. Hani bazen diyoruz ya, İnsan bu yola araba sürmeye kıyamaz.
İşte 3 milyonluk arabayla girdiğin yerlere bak.
Çok dar bu arada ya. Şuna bak. Oo. Şöyle arkadaşlar. Ayna falan hepsi değiyor. Onu da göstereyim.
Ben buraya girmiyordum işte. Daha önce buraya millet hep girmiş. Girmiş, ondan sonra tır buraya giriyor diyorlar ondan sonra.
İşte baştan alıştırırsan. <clears throat> Ya tır buraya giriyor da şuna baksanıza yani. Oradan araba zor geçer.
Taksi zor geçiyor buradan ya.
Şu anda koca tır.
Şu an sıfır gidiyoruz biz.
Aynen. Ve dallar falan hepsi çiziyor yani. Değiyor yani boyaya. Oy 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 oy.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sıkıntı. <clears throat> Aşağıda dönmeye yer var mı acaba?
Tekrar rampaya çıkacağız ondan sonra.
Buradan indik, oradan çıkacağız.
Evet. Daha buraya gelmem zaten.
Araba bayağı kendini kasıyor dediğin gibi. İnsanın içi gidiyor. Şöyle bir aynaya göstereyim ben size arkadaşlar. Ne demek istediğimi anlarsınız. Yani köy yolu gibi bir şey.
Şuraya bak.
Buradan nasıl geçecek şimdi bu araba? Şuna bak, buradan nasıl geçsin bu tır? Aman aman aman. Çok sıkıntılı bir şey oluyor şu anda. Sağ tarafı da yanaşamıyor. Sağ tarafta şeyler var çünkü. Manevra yapa yapa.
Dorse gelsin, önemli değil de.
Doğrusu da bir şey yok da insanın canı gidiyor yani abi. Yazık değil mi ya? Şu an çok dar arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Yani normalde hiç tırın girmeyeceği yerlere girdik. Şu an tekte dönüyor, ona bakıyoruz. Arka dorse kurtarıyor galiba.
Mecbur.
Mete abi yapıyor mu bu işi ha? <laughs> Evet, indireceğimiz yere geldik arkadaşlar. Ben bu kadar dar olacağını tahmin etmiyordum Mete abi. Evet arkadaşlar, yani nasıl zorluklar olduğunu gördünüz. Tırın giremeyeceği yerlere girdi <laughs> ama girdi. Vallahi çok zor. Yani biraz önceki yer, keşke orada inip dış kameradan çekseydim ama içten de görmüş olduğunuz o manevraları falan harbiden çok zor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Arkadaşlar şu anda boşaltma işlemi bitti ve buradan çıkacağız. Bayağı bir zorlu bir yolculuk oluyor. O girdiğimiz yerleri zaten falan gördünüz. Vallahi arkadaşlar çok soğuk ya. Kendinize dikkat edin, hasta olmayın. Yola çıkacağız. İnşallah geldiğimiz yolu tekrardan döneceğiz.
Hani filmlerde diyorlar ya ölüm yolu diye.
Aynen aynen, ölüm yolu. Biz buraya şey diyoruz videolarda. Köy yolları diyoruz.
Arkadaşlar şimdi duracağız. Hafiften de bir yağmur atıyor zaten. Biraz önce gördünüz. Burada boş yer varsa.
Var.
Var değil mi? İyi olacak, şöyle göstereyim.
Şanslı insanlarız.
Aynen. Denize sıfır bir yerde tırla duyuyoruz.
Kimse denize sıfır yerde yemek yiyemez bak öyle.
<laughs> Aynen. Denize sıfır yemek yiyeceğiz. Daha ne olsun. Durdu. Evet, biz binelim. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar karnımızı doyurduk. Şimdi Allah'ın izniyle tekrardan yola çıkacağız. Akşam da oluyor bak, deniz kenarında güzel bir yemeğimizi yedik. Ben şöyle tırı size göstereyim. Şöyle abi yola çıkmadan lambalarımız falan da yandı. Aydın bakayım, tıra geçelim. Oy, hava da bayağı bir soğuk ha. Karanlık oldu ya biraz. Işıklarım daha iyi duruyor abi.
Güzel duruyor.
Aynen. LED'ler yanıyor.
Yanacağız bu gece.
Aynen. Yalnız hava çok soğuk olmuş ya. Bu ne ya? Vallahi donduk. Bu arada yemeğimizi falan yedik arkadaşlar. Mete abi tekrardan kesene bereket.
Afiyet olsun kardeşim.
Neydi o yediğimiz sütlacın ismi?
Hamsiköy sütlacı.
Hamsiköy sütlacı arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Efsane bir şey. Orada ben size göstermedim. Hani canınız falan çekmesin. <laughs> Öyle şeylere boşverin. Ama kesinlikle deneme şansınız varsa deneyin. Ben şöyle bir kemerimi takayım.
Yola çıkacağız. Tripodu da bağlamadım daha ama onu da bağlayacağım. Şimdilik idare edin. Evet. Şöyle bir bakalım araca. Zaten bugünden beri araçtayız. Aslında bu video şöyle oldu Mete abi. TIRda bir gün geçirme gibi bir şey oldu.
Aynen.
Akşam da ettik. Yavaştan da hava kararıyor. Karadeniz'de hırçın hırçın dalgalanıyor. Haydi bakayım biz biraz daha yol gidelim. Biraz müzik dinleyek, ondan sonra devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar yolculuk devam ediyor. Biraz Mete abiyle dertleştik. Bakalım şu anda Giresun şehir içine doğru giriyoruz.
Evet, Giresun merkez.
Ondan sonra Bulancak ve neresi?
Piraziz. Bulancak, Piraziz, Ordu.
Aynen. Ondan sonra Ordu. Yavaştan yolumuzun sonuna geliyoruz. Akşam da oluyor. Mete abi. Anlat.
Vallahi Oğuzhan gördüğün gibi gördün, yaşadın. Yani çektiğimiz sıkıntıları da gördün.
Evet. Tabi tabi.
Çileyi de gördün. Yani bu işin ne bileyim hani rahatlığı da var, zorluğu da var. Dışarıdan görenler işte diyor ya hani araba sürüyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Oturduğu yerden sürüyor diyor.
Oturduğu yerden para kazanıyorsun. Sen bugün gördün girdiğimiz çıktığımız yerler.
Evet. Ya ben bugün diyorum ya hani sanki video özel ayarlamışın gibi. Hani oraya istesen girmezsin. Öyle bir şey.
O işler sürmeyle olmuyor işte. Gördün yani. Şahit oldun.
Aynen. Aynen.
Yani benim demek istediğim işte hani onların öyle demesi insanların zoruna gidebilir.
Ya şöyle, bir insan ne meslek yapıyorsa yapsın öncelikle saygı duyulması gerekiyor.
Tabii ki. Saygı olmazsa hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Saygı her zaman birinci planda olmalı. Saygı, sevgi.
Aynen. Ne yapıyorsan yap, önce saygı göstereceksin.
Yani bir de yani mesela biz bu işi yapıyoruz, biz bu işi mecburluktan değil, severek yapıyoruz. Tamam, para kazanıyoruz, çalışıyoruz, bizim işimiz ama biz bu işi severek yapıyoruz.
Tabi tabi.
Severek yapmazsan bu iş yürümez.
Yürümez. Bu hayatın her yerinde aynı abi.
Her işte, her şeyde. Sadece işte değil. Ne yaparsan yap, severek yap. Yani hani diyorlar ya aşkla yap. Yani seve seve yapacaksın.
Aynen.
Ki hani çalıştığın zaman bile zevk almayı bileceksin yani.
İşte bu da sevmesen yapamazsın.
Yok, yapamazsın. Bu işi sevmezsen, sevmeyen insan bu işi yapamaz.
Yapamazsın.
Bu iş zor bir meslek.
Yani arkadaşlar sadece yol gitme açısından bakmayın. Hani bunun da bir çalışma saati var. Yeri geliyor bir yerde duruyor, uyumak zorunda kalıyor. Gecenin bir saatinde kalkıp tekrardan yola gitmek gerekiyor.
Evet, biz çok yaşadık. Sabahlara kadar yol gittik. Mesela sabah 6'da kalkıyorsun, öbür sabah 6'ya 7'ye kadar hiç uyumadan geri gidiyorsun. Millet evinde mışıl mışıl uyurken sen burada direksiyon sallıyorsun.
Aynen öyle.
Ama kimse bunun farkında değil. Ve de kimsenin umurunda değil.
Evet, kimsenin umurunda değil, evet doğru.
Yani insan diyor ki ya diyor sanki çalışıyorsa diyor parasıyla çalışıyor diyor.
Doğru.
Ama öyle değil işte. Az önce o konuya değindik yani. Önce yani saygı göstermek. Saygısız, sevgisiz hiçbir şey olmaz, yürümez. Bu benim fikrim.
Ya zaten ya senin fikrin ama doğru. Zaten hayatın her yerinde böyle. Her şeyinde böyle. Sen şurada en ufak bir iş yapan adama bile saygı gösterip mesela o adama kolay gelsin bile desen o adam ne güzel mutlu olur, enerjik olur.
Tabii. Hoşuna gider. O adamın hoşuna gider.
Hani biz biraz önce geliş yolunda şey gördük. Bazen çocuklar falan el sallıyor, korna öttür diyor. Mete abi buradan korna öttürüyor.
Evet.
Bunlar bile mesela gördüm.
Gördün değil mi?
Hep genelde Mete abi bana diyordu ki Oğuzhan diyordu çocuklar el sallıyor, korna öttürüyor. Bugün canlı şahit olduk. Kayıt açık değil. Keşke açık olsaydı. Çok hoş bir şey ya.
İnsanları mutlu ediyor işte. Beni mutlu ediyor. Bu şekilde hani ben işimi severek yapıyorum. Bir de böyle şeyler gördüğüm, yaşadığım zaman ben mutlu oluyorum.
Tabii tabii. Çok güzel bir şey ya.
Ya bazen tamam bu iş yorucu bir iş. Yorgunluğu var. Ama ufacık yani az önce dedin ya yoldan geçen bir adama kolay gelsin desen bile mutluluk saçıyor, mutluluk duyuyor diye.
Aynen. Aynen.
Biz de öyleyiz işte yani. Ufacık bir yere yoruluyorsun, sabah yol gidiyorsun. Ufacık bir gülümseme bile seni mutlu ediyor. Bir hoş geldin demesi seni mutlu ediyor.
Tabii tabii. Ya şu şekilde örnek vereyim. Mesela sen sabah kalktın işe gideceksin. Sana mesela o çocuğun öyle yapması belki de senin için güne başlamana daha iyi, pozitif bir şey.
Tabii daha çok hevesle yola gidiyorsun. Daha çok heves ediyorsun.
Ama orada kafana takılan bir şey olsa lan bu niye böyle oldu? Nasıl böyle oldu? Hani hayata karşı başlama şeyini değiştirir.
Mesela
Enerjini değiştirir.
ledlerimden iki tanesi yanmıyor.
Evet, sağda ikileti yanmıyor.
Evet, şu iki tanesi yanmıyor. Şu an var ya. Ya sanki içimde çok kötü bir şey var.
<laughs>
Yani yaptıracağım, yaptıramıyorum. Yani gidip zamanım olmadı.
Zaman yok, evet.
Zamanım olmadı. Bu ara çok sıkı çalışıyoruz.
Ama pazartesi günü yaptıracağım Allah nasip ederse.
İnşallah. Ya şöyle arkadaşlar, bu tır normal stoktu zaten, kanalda videolar var. Bu tır modifiye edildi sanayide. Ben de o gün oradaydım. Yapıldı. Aradan ne kadar zaman geçti abi? 2 ay olmuş mudur?
Fazla olmuştur olsa.
3 ay falan olmuştur değil mi?
3 ay civarı olmuştur.
Evet. 3 ay sonra ilk defa bu tırı yani şu an bu şekilde çekebiliyoruz ki o şu anda iş üstünde çekebiliyoruz. Yine hala zaman yok.
Evet. Arabamız da pis yani. Güzel, temiz denk geliyor her seferinde.
Evet, her seferinde temiz geliyordu ama yapacak bir şey yok. Ne demişler? Yol giden araç kirlenir. Ekmek teknesi. Arkadaşlar yolculuğumuzun sonuna geldik. Mete abi her şey için teşekkür ederim.
Kardeşim ben teşekkür ederim. Geldin, güzel zaman geçirdik.
Ne demek abi?
Yani iyi ki geldin. Bugün zaman nasıl geçti hiç anlayamadım.
Eyvallah, sağ olasın.
Yine beklerim. Her zaman başımın üstünde yerim var.
Eyvallah, Allah razı olsun. Vallahi arkadaşlar bugün zaman gerçekten çok iyi geçti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bayağı keyifli ve güzel bir yolculuk oldu. O zaman ne diyoruz? Yol biter, dert bitmez. Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Aydın Allah'a emanet.